Boğaz'dayız, lüferin peşindeyiz. Çünkü yerelin izindeyiz. Yerelin İzinde projesiyle hedefimiz Türkiye'nin coğrafi tescilli ürünlerini veyahut bu tescile aday ürünlerini dikkat çekmek, ilham vermek ve farkındalık yaratmak.
Gastrometro House Tour yaptınız daha önce. Sana biraz gezdireceğim. Yani burada da güzel bir pastanesi var.
Tamam, yapalım şimdi. Evet. Hoş bulduk, kolay gelsin. Metro Türkiye ile yaptığımız Yerelin İzinde projesinde ilk olarak Boğaz Lüferi var. Tabii ki ızgarası en güzel, onu hepimiz biliyoruz. Ama onun dışında da geleneksel hep hazırladığımız şeklin dışına çıkıp başka bir pencereden de bakabilmek lazım. Bu kadar bizim olan bir balığın başka türlü de olabilmesini sağlamak lazım. Filetoları bu işe kullanıyoruz ama kafasını ayrıyeten orta kemiğini, balık suyu ziyan etmeden her yerini kullanmak mümkün. Kızarmış ekmekle çok güzel olur.
Aha.
Hmm.
Mükemmel.
Güzel olmadı mı?
Süper. Mükemmel olmuş.
Yağ da güzelmiş yalnız hakikaten. Biz dün tadına baktık ve çok beğendik. <laughs> Umarım siz de beğenirsiniz. Afiyet olsun.
Böyle keyifli bir yolculuğa bizlerle beraber çıktığınız ve bu akşam bizlere katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum öncelikle. Coğrafi işaretli ürünler bizim için çok önemli. iki bin on iki senesinden beri yirmi dört santimin altındaki lüfer ve türevlerini, yani sarı kanat, çinekop gibi, e, balıkları raflarımıza satmıyoruz. Balık reyonundaki raflarımızı boş bırakıyoruz.
Ama lüferin sürdürülebilirliği için, boğazlarımızdaki balıkların sürdürülebilirliği için bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. otuz iki yıldır Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz. Kendimize çok ulvi bir amaç belirledik. dört bin tane çalışanımızla bizi her sabah yatağımızdan kaldırıp da heyecanlı bir şekilde işe getiren bir amacımız var. Türk mutfağının değerlerini ve kültürünü korumak ve lezzetlerimizin gelecek nesillere taşınabilmesini sağlamak.